Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yeni seriye başladım. E, adı BeraYapar. Challenge'larınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi ilk challenge'ımızdan başlayalım. BeraYapar. Abi onuncu ve dokuzuncu olursan kanalını sil. İstediğin karakterle parantez içinde yazmış. onuncu ve dokuzuncu olursak kanalını sileceğiz. Düşük kupalı karakter alalım. Eee Bence mister P mi alsak? Ya da harita ne? Haritaya göre bakalım. Aynen. O zaman Bibi alalım. Ama Bibi de yakın dövüşüyor ya. Ya da mister P alalım ya. Aynen. Arkadaşlar geliyorum. <clears throat> onuncu ve dokuzuncu olursak kanal elden gitti. Yani kanalı sileceğiz arkadaşlar. Başlayalım. Abi onuncu olmayalım ya. Yani dokuzuncu. dokuzuncu olursak da siliyoruz. Çok dikkatli oynamam lazım. Hadi be, iki kişi ölsün yeter benim için. Hemen şu kutuyu da alalım. Abi şu Jackie'yi öldürebilsek. Ölmedi, bak kaçıyor. Abi şu mister P taktı bize ya. Abi bir kişi öldü. Abi son bir kişi daha ölsün. Bir dakika. Bir kişi daha ölsün yeter abi. Hadi be. Tamam, ulti açtık. Ultiyi şuraya atacağım. Abi Jackie geliyor. Tamam gitti. Abi hadi bir kişi daha ölsün. Yes be. O iki kişi öldü bir de. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu challenge'ı yaptık. Ben hemen şu maçı kazanayım. Geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, altıncı olduk. Direkt öldüm. Şöyle şimdi ikinci challenge'ımıza geçelim. Şimdi BeraYapar. Abi Rosa ile dört yük ile birinci olamazsan birinci ve ikinci videolarını sil. Tamam. Rosa ile dört yük. Abi Rosa'nın da kupası yüksek ama ya. Neyse, yapmaya çalışacağız. Hemen. Abi inşallah yaparız bu challenge'ı da. Sizin önünüzde zaten sileceğim yapamazsam challenge'ı. dört yük dedim aynen. Şu yükleri alalım hemen. Şöyle kimse gelmeden. Son iki yük daha alacağız. Şu iki yükü daha alalım. Hemen. Rosa geliyor çekil. Şunu da alalım. Dört yük olacağız zaten. Tamam. Dört yüküz şu anda. Dört yük ile birinci olacağız. Aynen. O zaman öldürdüğümüz kişilerin de yükünü almamaya çalışacağım. Şu Dynamike çok tehlikeli gibi gözüküyor.
Bu Max'mış. Abi ölmeyelim de. Abi dost oldular onlar. Takım olalım, tamam takımız. Takım takım. Aynen. Abi bu bana ateş ediyor ya. Bu Dynamike takım olmayacak benimle. Abi şu anda beş kişi var daha. Ortağa git. Aynen abi siz birbirinizi öldürün. Ben yük almamaya çalışacağım şu anda hiç. Şu an dört kişi var. Dördü de burada galiba. Shelly Rosa'yı öldürdü. Abi bana bir ulti versene de ya. İki tane Shelly var. Araya alınmayayım. Abi şurada bir tane daha şey var. Adamsın be Dynamike. Abi iki kişi kaldık. Abi bunlar bana mı saldıracak? Hayır ya. Abi dost olurlar ama böyle bir şey mi var ya? Neyse abi silmek zorundayız. Arkadaşlar şimdi ben kan- e, YouTube'a gireyim hemen. Size de göstereceğim sildiğimi. Ben girip geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi birinci, birinci videom şu. Şunu hemen siliyoruz şimdi. Abi sildik ya. Şu ikinci videommuş bu. Bunu sildik. Tamam abi silindi bu. Şimdi ben arkadaşlar diğer videoyu da bulayım geliyorum. Evet arkadaşlar ikinci videomuz da şuymuş. Bunu da sildik. Evet arkadaşlar şimdi de üçüncü challenge'a geç. Üçüncü konuşamadım. Üçüncü challenge'ımıza geçelim. Ne demiş? BeraYapar. Abi onuncu, dokuzuncu, sekizinci, yedinci olursan kanalın resmini top yap. altıncı, beşinci, dördüncü, üçüncü olursan kanalın ismini topi top yap. Abi şimdi ilk ikiye girmem lazım. Bir şey yapmamak için. Şimdi o yüzden düşük kupalı karakter alacağım. Hmm, ne olsa. Ee, o zaman e, şey Brock alalım. Şöyle hemen başlayalım. Şimdi ilk ikiye girmemiz lazım. Garanti yani ikinciye olmamız lazım abi. Şöyle hemen şu yukarı. Jacky var. Jacky'ye bulaşmayacağım. Orada. Duvara. Oğlum bırak lan peşimi.
Abi yok, bu beni salmıyor ya. Ben kaçıyorum. Hemen şu yükü alalım abi. Aynen saldı beni. Hayır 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 abi. Hayır ya. Abi yapma. Yapma lütfen abi ya, yapma ya. Hayır abi. Kaçıncı olduk? Dokuzun. Yok abi ya. Kanalının resmini top mu yapacağım şimdi ya? Neyse. Tamam yapıyorum arkadaşlar. Size göstereceğim şimdi. Şöyle gördüğünüz gibi top yaptım ya. Neyse arkadaşlar ben oyuna girip geliyorum. Evet arkadaşlar oyuna girdim. Şimdi dördüncü challenge'ımıza geçelim. BeraYapar. Abi çimene gir. O çimene oyuncu gaz gelse bile çimenden çıkma. Birinci, ikinci, üçüncü olmaya çalış. Peki. Çimenlerin adamı bul. Ben bunu alacağım o yüzden. Şöyle. Yani çimende mesela adam öldürebilirim yani. Çimenden çıkmayarak. Öyle bir şey dememiş çünkü. Çimende adam öldürme falan. Hemen başlayalım. Bu gaza yakın bir çimene girmeyeceğim. Mesela şu çimene girsek. Çimene gir, ondan sonra hiç çıkma demiş. O zaman şu yükleri alalım hemen ilk önce. Çimene gir çıkma demiş. Abi şöyle git. Aynen, o zaman ben şu çalıya gireceğim. Aynen şu çalıya girdim abi. Bakalım. Birinci, ikinci, üçüncü olmaya çalışacağız. İlk üçe gireceğiz yani. Bakalım ilk üçe girebilecek miyiz? Evet arkadaşlar gazlar yaklaşmaya başladı. Abi son iki kişi ölsün artık ya. Kaybetmek istemiyorum bu challenge'ı da. Abi lütfen iki kişi ölsün ya. Abi dur, öleceğiz. Cık, yok abi ya, olmadı. Cezası neydi bunun? Cezası yok. Teşekkürler kardeşim, bu challenge'a ceza vermemiş. Teşekkürler. Ama kaybettik. Aynen.
Cezası yokmuş. Bu benim için iyi oldu yani. Zaten yapamadık abi. Hiçbir challenge yapamadık mı biz? Yok, ilk challenge yaptık. Neyse, şimdi beşinci challenge'ımıza geçelim. Abi El Primo ile birinci, ikinci, üçüncü olamazsan kanalların resmini elma yap. Tamam kardeşim. El Primo. El Primo'nun da kupası yüksek abi. Neyse başlayalım hemen. Kanalların resmini elma yap demiş. <clears throat> Yani bunda da ilk üçe girmek zorundayız. Hemen yük alalım. Al kaç. Hemen şu yükü de alalım. Ondan sonra o Crow'u falan öldürmeye çalışacağım. Şu yükleri de alalım. Beleş. Ha, şey varmış. Yaklaşmayacağım. Aa, bir şey yapamadı ki. Adam yapmak istediğini yapamadı. Piper. Uzak. Abi şimdi ilk üçe gireceğiz değil mi? Aynen. Şu Penny kaçacak. Aa, Penny oradaymış. Penny ölecek mi? Abi bu A F K kaldı, öldü. Çok iyi. Hemen abi Piper vuruyor. Evet arkadaşlar, şu anda bir kişi ölse kazanacağım. Challenge yapacağım yani. Bir kişi ölsün yeter abi. Hadi be. Sanki şurada Piper vardı. Yok, aşağıdaymış. Değil mi? Aynen. Şuraya girsek. Piper buraya gelsin. Piper öldü ve challenge yaptık arkadaşlar. Kolaydı yani. Bunun cezası neydi? Ha, kanalın resmini elma. Vuramadan. Son bir kişi kaldı, o da kesin orada. Burada mısın? Aynen, Jackie'ymiş. Tamam, ikinci olduk herhalde ya. Hadi be, birinci oluyorduk neredeyse. Neyse. Arkadaşlar bugünkü challenge, challenge'larımız bu kadardı. Ee, neydi? Yorumlara da challenge yazmayı unutmayın. BeraYapar diye. Zaten başlarda yazacağım. Oradan görürsünüz. Görüşürüz o zaman.